Abdülkadir Parmak güzel top. Ekuban ceza alanına. Sörloth dönebilecek mi? Sörloth! Sörloth! Sörloth!
Tanıyoruz. Tehlike sürüyor. Pereira bıraktı. 3 oyuncumuz var içeride. Orta. Kafa gol! Yan top yine. Yine Sörloth. Kadir Ömür kurtardı topu rakibinden. Sörloth sağında. Ona döndü. Sörloth sokuldu. Sörloth sıyrıldı. Sörloth gol pozisyonu. Sörloth! Sörloth yine sahnede.
Sörloth geldi. Sörloth ve gol! Alexander Sörloth!
Aldı. Girdi içeriye. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu ve top ağlarda.
Sturridge. Ortası kale ağzına doğru. Bir kafa ve gol! Sörloth golü.
Sturridge mükemmel bir pas Sörloth'a. Sörloth karşı karşıya. Sörloth!
Yusuf yapıyor ortasını. Kale sahasına. Kafa gol!
Topla buluşan futbolcu Sörloth. Yalçın'dan sıyrıldı. Sörloth ceza sahasına girdi karşı karşıya. Sörloth vuruyor ve Trabzonspor 1-0 öne geçiyor.
Yaptı ortayı uzak bölgeye doğru. Bir kafa, top ağlarda gol! Sörloth attı.
Durdu. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı yaptı ortayı, Sörloth! Alexander Sörloth!
Şöyle baktı. Sörloth'un koşusunu gördü. Sörloth ceza sahasında. Sörloth vurdu ve gol! Sörloth!
Sörloth var. Sturridge de girdi. Orta, kafa ve gol! Sörloth!
Savunma arkasına yine koşu. Sörloth ceza alana girecek. Sörloth içeride. Döndü. Yine gol pozisyonu. Şut gol! Alexander Sörloth attı. Sosa. Sörloth'a. Sörloth ceza alanında. Sörloth! 6-2 Sörloth.
Eme. Sıyrılamadı orada rakibinden Pereira. Ortası arka taraf Sörloth ve gol! Sarlı yavaş. Nwakaeme Sarlı'dan sıyrıldı. Ortaya gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Aldı topu. Orta. Kafa direkten döndü. Alexander Sörloth. Hat-trick.
Sörloth ortaya yöneldi. Ceza sahası içi. Sörloth kontrol. Gol! Gol Sörloth! Gol Sörloth!
Guilherme yaptı ortasını. Top ağlara gidiyor, gol! Alexander Sörloth atıyor. Çekti soluna. Kamil Ahmet, Nwakaeme, Alexander Sörloth döndü, vurdu ve gol!
Bayan Caner atak devam ediyor. Sosa döndü sağ tarafa. Yerden bir top. Gol pozisyonu ve gol!
Trabzonspor 4 oyuncuyla çıktı. Şimdi Sörloth sokuluyor ceza alanına. Sörloth içeride. Kaleye baktı, vurdu, gol attı. Sörloth attı. Sörloth önünde buldu şimdi. Ekuban.
Sokuluyor ceza alanına. Baktı arkadaşlarına. Orta. Gol pozisyonu gol! Top ağlarda 90+1'de.
Bravo vurdu kafayı Tolga o bölgede bir top kaybı, Sörloth girdi araya. Sörloth gole gidiyor ve gol! Savunma iki oyuncuyla sıkıştırmaya çalıştığın topun olduğu bölgede Trabzonsporlu oyuncuları görüyoruz. Şimdi etkili atak. Sörloth vurdu ve gol!
Jailson'dan sıyrılma çabası. Ekuban çok hızlı. Sıyrıldı Jailson'dan. Ceza alanına girdi Ekuban. Pasını verdi. Sörloth ve gol!
Uzun bir taç geliyor. Seken top ceza alanı içi. Sörloth vurdu ve gol! Sörloth vurdu ve gol!
Sörloth'un önünde kaldı. Alexander Sörloth döndü yüzünü kaleye. Sörloth süratli. Sörloth içeride. Sörloth. Sörloth! Son söz Sörloth'tan.
Sörloth sağında, ona doğru çıkardı. Ertuğrul kalesini terk etti. Sörloth, Ertuğrul kale boş. Sörloth baktı kaleye, aşırttı ve nefis bir gol! Geldi topa doğru. Alexander Sörloth vurdu, köşeden ağlara yolladı. Sörloth ceza sahası içi. Pereira. Pereira bekledi, pasını çıkardı. Sörloth. Sörloth.
Avantajı bıraktı Ali Palabıyık. Sörloth aldı. Sörloth gidiyor. Sörloth ceza sahasına yaklaştı. Sörloth ceza sahasında. Sörloth!